Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyun oynayacağız. Haydi başlayalım. Aa, ata tırmıklar batmış. Hadi toplayalım. Canı acımasın atın. Evet, hepsini çıkaralım. Atı iyileştirmek için elimizden geleni yapalım. Yaralarına merhem sürelim. Şöyle aşağıda da var iki tane. Atı iyileştirelim. Bir tane daha. Evet. Aa, kafasındakine buz koyalım. Şişkinliğe insin. Yaralarına yara bandı. Evet. Aferin. Aa, görünüşe göre atımız çok kirli. Temizlemeye ne dersiniz? Hadi temizleyelim. Şimdi bir güzel durulayalım. Ve kurulayalım. Tertemiz oldu atımız. Aferin. Aa, boylarına göre yerleştireceğiz. Hadi yerleştirelim. Aferin. Aa, atımız acıkmış. Hadi onu doyuralım. Karnı doysun. Aferin. Aa, hadi sobeleyelim, bulalım. Ha, arkadakini bulduk. Evet, burada ve sonuncusu. Sobe. Aferin. Evet. Atları at şöyle yukarı doğru atlattıralım da rahatça geçsinler, değil mi? Aferin. Şimdi atı evine götürelim. Hadi arkadaşlar. Aa, yukarı değilmiş. Aferin. At evine ulaştı. Aa, atları boylarına göre evlerine götüreceğiz. Hadi götürelim. Küçük atı. Aa, neden gitmiyor acaba? Evet. Orta boy atımızı ve büyük atımızı da yerleştirelim. Aferin.